Arkadaşlar, aracımız 1.3 Doblo. Yaklaş kardeşim. Arkadaşlar, balata perçine yaklaşmış. Ama vitese geçmemesinin sebebi bu değil. Arabanın baskının ayaklarını görüyor musunuz? Şurası incelmiş. Tamamen artık basmıyor. Sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne abi?
Ayağı sürekli debriyajda. Aracın şoförü sürekli ayağını debriyajda tutmuş. Burayı oymuş. Sırf bunun için debriyaj söktük arkadaşlar. Üzerinden çıkana bakıyorum. Üzerinden çıkan, evet, Valeo. Arkadaşlar, biz de aynı markayı takıyoruz. Çünkü niye? Bu arabaların orijinal debriyajı bu arkadaşlar.
Niye abi?
Geçen gün bir tane söktük. Yani başka yerli bir marka çıktı. Marka balata bitmemiş. Baskıda bir şey yok ama araba vitese geçmiyordu. Söktük taktık, araba düzeldi. Evet arkadaşlar, yoldayız. Herkesin yapacağı işler değil arkadaşlar. Bunun yolun ortasında adam dükkanında sökmüyor bunları. Haricen adam yolda tekeri patlamış, ona bile üşeniyor gitmeye. Biz bu işi yolda yapıyoruz arkadaşlar. Bizim mesleğimiz bu, işimiz bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.